Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videodayız. Ben ne demiştim size? 50 abone demiştim. Fakat ben bunu YouTube'da dememiştim. Evet, YouTube'da aslında yapacaktım da YouTube'da olmuyormuş ya. 1000 abone de oluyormuş.
Arkadaşlar iki tane intro attık.
İzlerseniz seviniriz. Güzel güzel introlar attık. Onları da izleyebilirsiniz.
Kısa ama.
Aynen, kısa ama güzeller. Intro ne lan? Intro değil oğlum. Intro başka bir şey ya. Ramazan ne dedin? Intro değil onlar.
Dıt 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 böyle oluyor.
Aynen, bir dur şimdi. Nimo TV'de canlı yayın açacağız. Ben sözümü tutarım arkadaş. 50 abonede şey yapacağız demiştik. Canlı yayın açacağız.
Yüzümüzü göstereceğiz.
<laughs> Yok ya.
<laughs>
50 abonede bekle, 50 abonede canlı yayın açacağımı söylemiştim ama YouTube'da dememiştim. Çünkü YouTube'da yapamıyorum. Şimdi bunun için buraya yazıyorsunuz. Nimo TV oyun canlı yayını. Bunu yazıp hemen indiriyorsunuz. Biz de indirmedik. Hemen biz de indirelim. Evet arkadaşlar, şimdi göstereyim. Bakın böyle indiriliyor. Sizde de indirilsin. Bekleyin. Evet arkadaşlar, yükleniyor. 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 Hadi. Hadi, yüklenmedi hala ya. Niye bu kadar uzun sürdü? Şaka şaka, kısa.
Evet abi.
Bekliyoruz. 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 Evet, fotoğraflarına bakalım bir de.
Videoyu başlat.
Videoyu başlattım zaten.
Ana! Ana baksana kim var burada ortada.
Aa, Doge, Ersin Yekin ve Mezarcı. Doge'u biliyorum ben. Güzel oynuyor vallahi oyunları falan.
Bu ne alaka lan?
Günlük Nimo çekilişi. Nimo TV'nin çekiliş yapıyormuş. Bunlar 24 saatlik yayında birincilik için yarış.
Ha, onları bize veriyor. Sonra biz onlara şeyleri veriyor canlı yayındaki.
Hayır hayır hayır, sen onu boş ver. Evet, yüklenmesini bekliyoruz.
Yoksa bizim... Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Ne?
Nimo TV yüklendi. Sizin yapacağınız şey şu. Aça basıyorsunuz.
Arkadaşlar canlı yayın açmayacaksınız. Direkt kendiliğinden giriş yapıyor.
Ben anlatacağım ama bekle biraz. Nimo TV'ye böyle giriyorsunuz.
<clears throat>
İlk girişte biraz uzun sürüyor. Evet.
Evet, açılıyor.
Bekleyelim, biraz sessiz olun.
Niye?
Evet gençler, şimdi siz böyle yüklüyorsunuz. Biz ne oynuyoruz genelde? Brawl Stars. Bakın yukarıda döndürebiliyorsunuz. Yukarıdan şöyle döndürüyorsunuz, döndürüyorsunuz.
Bakın PUBG var. Brawl Stars var. Bakın Brawl Stars'a geldik en sonunda.
Evet, burada Brawl Stars'a tıklıyoruz.
Kesin Laz çıkacak.
Yok, Laz bunu da yapmıyor ki.
<laughs> Doğru.
Laz Nano Live'da yapıyor. Burada bir sürü var.
Doğru.
Ama bizim sıfır izlenmedeyken nasıl geleceğiz? Aha, burada var. Lan tamam, yüklendi mi? Evet, Nimo TV'de az yayıncı varmış zaten.
Ama siz onu yapacağınızda şöyle de yapabilirsiniz.
Bilmiyorum.
Şuradan yukarı.
Direkt buraya yazacaksınız arkadaşlar. Kim istiyorsanız.
Biz oluşturduğumuzda size söyleriz. Buraya direkt yazarsınız, bulursunuz. Bakın burada altta da şey en ünlü olanlar Ghost falan.
Brawl Stars.
Brawl Stars yazınca hepsi geliyor. Ha, böyle şey.
Ha, Brawl Stars yazınca özel Brawl Stars kendi kanalı var ya, o geliyor, o da canlı yayın açıyor.
He Ramazan ne.
Ben onu da biliyorum.
Şimdi arkadaşlar biz burada canlı yayın açacağız. Siz ne yapıyordunuz? İlk başta şurada başlıyorsunuz siz. Şöyle tavsiye edilenlere geçelim. Burada başlıyorsunuz siz. Şu lan ne oluyor?
Şeye girdim bir tane canlı yayın.
Yok lan girmişim yanlışlıkla.
Çık çık çık. <laughs> Telif yemeyiz. Telif yer miyiz? Yemeyeceğimiz.
Bilmiyorum ki, yemeyiz büyük ihtimal. Yayıncı olmuş.
Zor çıktık.
Evet neymiş? Geliyorsunuz. Aa, bir dakika.
Çark da var.
Ya bir dur ya.
<laughs>
Üf. Her şeyi karıştırıyorsun. Sizin yapacağınız neymiş? Geliyorsunuz. Buradan Brawl Stars seçiyorsunuz. Bizi zaten görürsünüz. Takip etmek için. Şimdi birilerini takip etmek için ne yapacaksınız? Şurada en altta takip et var. Giriş yap var. Bir de hesap oluştur var. Bakın en altta bir şunu da göstereceğim. Bana özel var. Oraya tıklıyorsunuz.
Kendi hesabınızı açıyorsun.
Burada bakın. Bekle. Burada oturum aç yazıyor.
Oturum aç.
Buraya girip e-mailinizi veriyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam. Kendinize özel bir şifre hazırlıyorsunuz. Bu ikisi. Sonra e-mailinize bir tane kod geliyor. O kodla da giriş yapıyorsunuz. Nasıl desem doğrulama kodu geliyor size. Kodu doğruluyorsunuz. Sonra da oturum açmış oluyorsunuz. Oturum açtıktan sonra bazılarını aha dur telefon numarası istiyormuş.
Biz hemen açalım.
Hayır ya, bu giriş yapmak için, pardon. Giriş yapmayacağız biz. Biz oturum açacağız.
Oturum açacağız.
Önceden diyelim siz önceden açmıştınız. Bu sefer geldiğinizde giriş yapıyorsunuz aynı oturuma. Sildiyseniz tabii. Silmediyseniz biliyorsunuz. Peki oturum açmak bizim ne işimize yarayacak?
Canlı yayın açabileceğiz.
Hem de insanları takip edebileceğiz. İnsanları takip edersek ne olacak?
Aa.
İnsanları takip ederseniz onlar canlı yayın açtığı anda Nimo TV'den size bildirim gelecek. Diyelim beni mi takip ediyorsunuz? Kenan Taştan adlı yayıncı Nimo TV'de şu anda bir yayın başlattı diye uzun uzun da gelebilir.
Hemen geliyor.
Kısa kısa da gelebilir.
<laughs>
Başka ne yapabilirsiniz? Mesela Nimo TV'nin özelliklerinden biri günlük hediye çarkı var. Bunun için de giriş yapmak <laughs> gerekiyormuş. Hediye çarkına oturum açtıktan sonra oluyor.
Her şeye giriş. Aynen.
Oturumunu açıyorsun. Sonra hediye çarkı çeviriyorsun. Sana böyle küçük küçük şeyler geliyor.
Paracık.
Aynen Nimo'nun Nimo paraları geliyor.
Arkadaşlar Nimo paralarıyla bir şeyler gönderiyoruz. Yani izlediğimiz canlı yayınlara.
Aynen. Yayıncılara bir şeyler gönderiyoruz.
Bu yayıncılar da kazanıyor. Siz de kazanıyorsunuz. Tabii siz daha çok kazanıyorsunuz da yayıncılardan.
Aynen.
Şimdi o zaman ben oturum açayım.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi oturum aça tıkladım. Ben burada oturumumu yapacağım. La bu giriş yap diyor burada. Ne diyor? Line'dan, Apple Watch'tan falan filan girebiliyormuşuz. Ben o zaman direkt Google'dan gireyim bir dakika. Bakın şurada Google simgesi var ya en altta. Bu yöntemlerden de giriş yapabilirsiniz diyor.
Altta bir sürü simge var. Hemen.
Altta Google var. Google'ı tıklıyorum.
Tabii ki de Google ya.
Bir dur Ramazan ya.
WhatsApp olacaktı.
Evet, bekliyoruz.
Zaten birçok kişi şey kullanıyor.
Fail oldu arkadaşlar. Şimdi bir daha giriyoruz. Bakalım ne olacak bu sefer. Böyle siyah oluyor ekran. Neden anlamadım.
Siyah ekran.
Heh, dur, seçemedik. Ama yanlışını, evet seçemediniz diyor. Dur. Hemen hayır, direkt
Ben seçeceğim. Bizim burada da ana hesap var arkadaşlar. Kenan Taş'tan.
bir sürü hesabımız var. Yani 3 tane var da 3 tane hesabımız var şu an.
<clears throat>
Üçünde
Brawl Stars'ta da aynı.
ID'ye bağlamak için yaptık bu 3 hesabı. O yüzden.
Aynen.
Bakın Kenan Taştan diye açıldı. Giriş yapıldı. Bakın üstte benim adım yazıyor ve altında da benim giriş ID'm yazıyor. Şimdi ana sayfaya bir daha gidelim. Gelelim. Burada buraya benim giriş ID'mi yazarsanız da çıkıyor. Adımı Kenan Taştan yazarsanız da çıkıyor.
Kenan Taş'tan yazalım.
Şimdi ben daha yayın için açmadığım için hesabımı yayın için açmadığım için büyük ihtimalle çıkmaz.
Şu an adımız Taş'tan arkadaşlar.
Taştan yazalım. Bakın şu an çıkmadı. Neden? Şu an yayın için ayarlamadım ben. Şimdi sizin yayın için ayarlamanıza gerek yok. Ben bunu ayarlayacağım. Eğer ayarlamak istiyorsanız YouTube'dan bakıp yapabilirsiniz. Benim videomda bulunmuyor ama. <laughs> Ben anlatmayacağım size.
Dur şu çarkı da çevirelim şimdi ya.
Ya bir dur. Sonra çeviririz.
Gıcık oldum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.